Merhaba arkadaşlar, Motif Türkçe Edebiyat Akademi'ye hoş geldiniz. Ocak ayıyla beraber çekilişlerimize başlıyoruz. İlk çekilişimizi bu ay yapıyoruz. Bir hafta sürecek, bir hafta sonra açıklıyoruz. Ne yapacağız? on arkadaşımıza iki adet kitap hediye ediyoruz. Birincisine Bilgi Sarmal Yayınlarından Problemler Soru Bankası birinci oturum. Bir diğeri Apotemi Yayınlarından Paragraf Konu Anlatımlı Soru Bankası. Çekilişe katılmanız için ne yapmanız gerekiyor? Kanalımıza abone olmanız gerekiyor ve bu videonun altına bol bol yorum yapmanız gerekmekte. Sizlerden ricamız Instagram adresimizi de takip edin. Telegram grubumuza da katılabilir. Oradan sorularınızı da bize gönderebilirsiniz arkadaşlar. Şuna dikkat edin. Kazananlar sadece aboneler arasından belirlenecek arkadaşlar. Bir hafta sonra dediğim gibi bundan sonra her ay yapacağız. Daha fazla öğrenciye daha fazla kitap hediye etmeyi amaçlıyoruz. Hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın.